Hayır. Ya ya da ya git git.
Nereye gideyim?
Git.
Sen makyaj yap diye mi gideyim?
Evet git.
Ha, ben görmeyeyim diye mi diyorsun? Ama her yeri batırıyorsun sen. Ama sen çok küçüksün. Sen küçüksün, makyaj mı yapıyorsun? Kim dedi yap diye? Kim dedi? Kim dedi? Saçlarını görüyorum buradan. Bakayım.
İstemiyorum.
Ah. Yeter, çok sürmüşsün. Çok çirkin oldun.
Anne döndür. Anne döndürsene.
Neyi?
Onu.
Döndüremem.